Hanımefendi bakar mısın? Sivri gözüküyor ki şurada güzel duruyor. Ama bu açılmış mı? Biz marketten geldik. Orada da şöyle somon balığı yaptırdık. Orada pişiriyorlardı. Yanına da böyle köz, patlıcan ve biber salatası yapmıştım. Bir de şöyle marul salatası yaptım. Şimdi acıktığımız için önce bunu yiyeceğiz. Sonra size aldıklarımı göstereceğim. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Biz akşam yemeğimizi yedik. İçeriye geçtik, oturduk falan derken buraya ancak gelebildim. Aldıklarımızı anca böyle çıkarttım. Size göstermek istedim. Şöyle aldıklarımı göstereyim. Dolmalık biber aldım. Dolma yapmayı düşünüyorum. Bir de kabakla beraber. Şöyle salatalık aldım. Patlıcan aldım. Şöyle çilek aldım. Pirinç aldım. Kişibo'nun Türk kahvesini aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Şöyle krema aldım. Peynir, salam, şöyle yoğurt, çikolata, şöyle yulaflı Burçak'ın bisküvilerinden aldım. Porçöz aldım. Yine daha önce de almıştım bu şampuandan, tekrar aldım. Ekmek, kızım için noodle aldım. Bunu da eşim almıştı, köy yumurtası. Aldıklarım bu kadardı. Eşimle ikimiz için şöyle kahvelerimizi yaptım ben. Bana her zamanki gibi soğuk kahve, eşime de sade kahve. Yanına da böyle bu çikolatalardan koydum. Bunun tadını çok seviyoruz biz. Çocuklar da çok seviyor. Bugün de gittiğimiz markette indirimdeydi. Eşim de o yüzden ondan bir kutu aldı.
Ramazan'ı bitirdik, bayramda geçti. Ramazan'da çok fazla video çekemedim. E, oruçluyken hem biraz zor oldu. Biraz yemek videosu falan çektim. Artık bundan sonra daha fazla video çekmek istiyorum. İnşallah istediğim gibi de videolar çekebilirim. Bu akşam için videomu burada bitirip yarın sabah tekrar videomu açacağım. Yarın tekrar görüşürüz.
Günaydın. Ben kendime şöyle bir kahvaltı tabağı hazırladım. Tost yaptım. Gerçekten acıktım da bunu yedikten sonra da işlerimi yapmaya geçeceğim. İşlerim de bayağı bir birikti. Çünkü bayram boyunca evi hiç ellemedim. Ee, çamaşır var, evi silip süpüreceğim, tozları alacağım. Ev bayağı bir dağıldı. Bunu yedikten sonra hemen işlerimi yapmaya geçiyorum.
Tabii kahvemi içmeden işe başlayamazdım değil mi? Sizin de var mı öyle bir huyunuz, kahveyi içip sonra işe başlamak gibi? Ben biraz keyifçiyim galiba. Böyle biraz keyif yapmayı seviyorum. Kendimi motive ediyorum. Hazırlanıyorum. Sonra işimi yapıyorum. Kızıma da şöyle bir kahvaltı hazırladım. Ona da tost yaptım. Bizim evde böyle herkes farklı saatlerde yediği için ben de mutfaktan çıkamıyorum. Bir türlü işime başlayamadım anlayacağınız. Nevresimlerimi çıkarttım. Bunları hemen makineye atacağım. Havada biraz kötü. İnşallah kurutabiliriz.
Buradan çıkıyoruz. Çamaşırlarım da çıktı. Onları da hemen çıkartıp seriyorum. Hava yağmurlu olduğu için mecburen buraya asıyorum. Biraz zor kuruyacak ama yapacak bir şey de yok. Bu odaya da yine robotumu açtım. Robot burayı daha rahat temizlediği için hem süpürüyor hem siliyor. O yüzden burada robotu açtım. Diğer odaları da ben temizledim. Mutfağı daha süpüreceğim. Orası bekliyor. Buraları, koltuğu sadece süpürdüm. Şimdi tozları alacağım. Şöyle sehpamın üstünde de hala bayram şekerim ve kolonyalarım da duruyor.
Bu çiçeği de bana annem getirmişti. Böyle çiçek açınca çok hoşuma gitti. Balkondaydı aslında. Çiçek açınca ben de içeriye getirmek istedim. Nedense çiçeklerle hiç aramız iyi değil. Yani normalde seviyorum ama bakamıyorum. Hep böyle baktığım çiçekler, aldığım çiçekler soluyorlar. İnşallah bu solmaz. Bayağıdır da bende. Bu odamız da tamam. Buradan da çıkabiliriz. Şu pencereyi kapatayım çünkü bayağı bir soğuk girdi içeriye. Tamamdır. Bu süpürgeyle de ben de mutfağı süpürüyorum ve işim bitiyor. Bütün işlerimi bitirdim. Mutfağa geçtim yemek yapımına. Patlıcanlı etli tava yapacağım. Patlıcanları soydum. Şimdi bunları doğrayacağım. Her yeri sildim, süpürdüm. Kızım odasını kendisi temizledi. Oğullarımın odasına hiç girmedim. Çünkü oraya yarın girmeyi düşünüyorum. Çünkü üniversiteden oğlum bayram için gelmişti. Onun hem bavul hazırlığı olacak, hem çamaşırlar ayarlanacak. O yüzden orayı yarın halledeceğim. Diğer odaları sildim, süpürdüm, tozları aldım. Yine yıkanacak çamaşırlarım da var. Onları da halledeceğim ama hava kötü. Şöyle patlıcan gözüme az geldi. Bir tane daha soydum. Onu da doğruyorum. Bayramdan önce ben bayram temizliği yapmamıştım. Zaten hava yağışlı olduğu için pencereleri silme işine hiç girmedim. Sadece öyle silip süpürme işi yaptım. Tuvalet, banyo zaten onları her zaman yapıyoruz. Onun dışında öyle büyük bir temizlik yapmadım. Sonra yaparım diye. Zaten şimdi de yağmur yağdığı için yine camlar duruyor. Artık yaz temizliğini onları yapacağım. Borcama eti koydum. Şöyle diğer malzemeleri de koyuyorum.
Biber salçası koyuyorum şöyle. Biraz bunun içinde böyle salçasını ezeceğim. Buzlukta böyle kırmızı biberim vardı. Onu da koyuyorum içine. Tekrar iyice karıştırıyorum. Yağlı kağıdı da böyle ıslattım. Üzerine koyuyorum. Bu şekilde fırına göndereceğim. Yanına da bulgur pilavı yapıyorum. Yine şöyle bir bardak. Bir de cacık yapmayı düşünüyorum. Cacık için de salatalıkları şöyle elimle doğrayacağım. Rendelenmiş sevmiyorum ben. Şöyle biraz daha diri diri olunca daha güzel oluyor bence. Cacığımızı da yaptım. Pilav da burada pişiyor. Diğer yemeğimiz de fırında. Yemek yaparken gerçekten yorulduğumu fark ettim. O yüzden şimdi bu yemekler pişene kadar ben de biraz içeri geçeceğim, dinleneceğim. Sonra da yemek hazırlığına geçerim.